Buradan tüm dünyaya çağrıda bulunuyorum. Terör örgütleriyle ilgili siyasetinizi, tavrınızı, tutumunuzu ey dünya lütfen gözden geçiriniz.
Teröre destek çıkan ülkeleri sert sözlerle eleştirdi. Sınırda terör koridoruna asla izin verilmeyeceğini bir kez daha vurguladı.
Bizden sınırlarımız boyunca gözümüz göre göre bir terör devleti kurulmasına sessiz kalmamamızı bekleyenler kusura bakmasınlar. Bizi hiç tanımamışlar demektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iftarda muhtarlarla buluştu. Külliyedeki iftar öncesinde muhtarlar toplantısında seslendi. Sözlerine Türkiye'yi yasa boğan Şırnak'taki helikopter kazası şehitlerini anarak başladı.
Hiç merak etme, Allah'ın izniyle bıraktığınız yerden bu bayrak yere düşmeden yola devam ediyoruz. Bir kez daha terörle mücadelede ve on beş Temmuz'da verdiğimiz tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum.
Devletin zirvesi Amerika'da Müslümanlara karşı yapılan saldırıyı anımsattı. Batı'nın İslam karşıtı mesajlarına dikkat çekti.
Mısır'da sadece dinlerinden dolayı Hristiyanlara saldıranlar nasıl teröristse, Amerika'da sadece dinlerinden dolayı o kadınlara saldıran, onları savunmaya çalışanları da öldüren kişi veya kişiler de teröristtir. Batı ülkeleri teröristlere, terör örgütlerine karşı sergiledikleri bu çifte standardı terk etmeden huzura ve güvene kavuşamayacaklardır.
FETÖ'yle mücadelede devletin zirvesinin gündemindeydi. Acı sondan kurtulamayacaklar dedi.
Suçüstü yakalandıkları halde mahkemelerde şimdi ne diyorlar? Görmedim, duymadım, söyledim diyerek üç maymunu oynayan FETÖ'cüler kendilerini bekleyen acı sondan kurtulamayacaklardır. Bunu da açıkça söylüyorum. Kime bu oyunu oynuyorsunuz?